Finansbank olarak sosyal sorumluluk ve sponsorluk projelerinde biraz dağınık ilerliyorduk. Tek bir çatı altında toplanmıyordu projelerimiz. 2 sene kadar önce, hatta 1,5 sene kadar önce bütün o sosyal sorumluluk ve sponsorluk projelerimizi tek bir çatı altında toplayalım ve hem çalışanlarımızın işin içinde yer aldığı hem de Türkiye'deki bütün şehirlere ulaşabileceğimiz farklı projelere destek olalım istedik. Ve bu doğrultuda yaptığımız araştırmalar sonucunda çalışanlarımızdan da gelen talepler doğrultusunda 4-12 yaş arasında çocuklara yönelmek istedik. 4-12 yaş arasındaki çocuklara hangi projelerle yöneleceğiz diye ararken de karşımıza Microsoft'un Minik Parmaklar Geleceği Programlıyor projesiyle birlikte Habitat çıktı. Biz gerçekten projeyi ilk duyduğumuz an itibariyle, ilk detaylarını öğrendiğimiz an itibariyle çok sıcak baktık ve çok içimize sindi. Habitat ve Microsoft bizi bu konuda çok ikna ettiler ve özellikle Habitat'ın ekibi, Habitat'ın geçmiş yıllarda çocuklara yönelik kod programlama yönünde yaptıkları diğer organizasyonlar projeye çok istekli başlamamıza sebep oldu. Projeye daha henüz bir yıl bile olmadı ve toplam 25'in üzerinde şehirde 5000'den fazla çocuğumuza kod yazmayı öğrettik. Ve aslında bir çocuğa 16 saat verilen eğitimlerle, tamamı gönüllü eğitmenler tarafından verilen eğitimlerle çok çok başarılı ve çok organize bir projeydi. Gerçekten maliyeti, tüm maliyeti sponsorlar tarafından karşılanan ve tüm eğitmenlere ücretlerinin ödendiği projelerde bile bu kadar aksaksız, bu kadar su gibi akan ve güzel sonuca ulaşılan profesyonel işler olmayabiliyor. Biz Habitat'tan bu konuda o kadar güzel bir çalışma ve planlı bir ekip arkadaşlığı gördük ki ve o kadar güzel bir çalışma aldık ki hem ulaştığımız sonuçtan dolayı çok mutluyuz hem de Habitat'ın ekibini bu proje sırasında çok yakından tanıdık. Gerçekten bu başarının tesadüf olmadığını, tamamen ekibin başarısı olduğunu da net şahit olduk.